Evet arkadaşlar, sonra ormanda geziye çıktım. Ormana bakın. Böyle orman, böyle bir orman. Şimdi çıkıyoruz. E, e, arkamda babam var. Şimdi gidiyoruz. Yolda çıkalım. Like atıp abone olduğunuz için kırmayı unutmayın arkadaşlar. beş bin like. Hadi bakalım, şimdi gidiyoruz. Burası da park. Park değil burası. E, atlara bakıyoruz. Burası at. Pa Çektim.
Değil mi?
Rahat burada çektim.
Git Koko'yla Şenol'u çek.
Bak böyle böyle atları görme yeri var.
Atları çek, atları, atları çek.
Atları göstereceğim size. Bakın atlar. At burası.
Adı gofret.
Bunun adı gofret.
Hadi iyi, yakından göster yakından.
Çok gördünüz. Şimdi gelelim.
At çıkarıyor.
Bakın at çıkacak, bekleyin.
Ömer göstersene, iyice görmediler.
Bakın atın.
Yakından göster iyice, yakından.
Bakın arkası at böyle. Bakın. Arkası at öyle. Şimdi gidiyoruz. Burası da atı süreceğimiz yer. Arenaya benziyor neyse.
Köpekleri göster.
Kö köpekleri göstereceğim size. Bakın burası köpek. Köpekler var burada. Gördüğünüz köpekler. At, at çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Size göstereceğim atı. Bakın at çıktı. Bakın atı size. Arkadaşlar size at göstereyim. He? Bakın arkadaşlar at. Arkadaşlar bakın at. Şimdi üstüne binecekler. Bakın.
Nasıl küçük at ya?
Böyle şimdi üstüne bindiler. Şimdi orada sürecekler.
Lan göstersene.
Şimdi atı sürecekler.
O kendisi süremez ki.
Şöyle yapsana, kamerayı çeksene.
Ne yaptın?
Bir şey yok. Devam.
Şimdi arkadaşlar şimdi azıcık daha gidelim.
Atı göster, atı.
Şimdi arkadaşlar bakın atı böyle at.
Atı göster, atı.
Şimdi
Onu da oğlum doğru düzgün göster ya.
e, sus ya. Arkadaşlar bu burası orman görmüyorsunuz. Türk Park, B S Park işte. Turkcell Parkı. Turkcell kiraladı burayı. Siz de buraya gelebilirsiniz. Çok uzak burası.
Açık öyle şu an atı, atın sürmeni bekliyor.
Bazarla bak süremez süremez bakalım ayağlarına.
Bakın böyle bir şey yiyor. Bakın böyle böyle böyle.
Ayağa yere bak, bakın ayağa yere.
Şimdi şimdi o gidiyorlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle gidiyor.
Aa, diğeri de var Ömer, diğeri de var bak.
Şimdi bakın bu da küçük bir kişi gibi biniyor. Evet.
Ama ormanı gezdiriyor. Burada değil.
Bakın şu an bir yere gidiyorlar. Orada, orada sürecekler atı. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gidiyoruz. Bir dakika şöyle.
İçinde gezdiriyor ya, bu alanda değil.
Şu an bu alan işte. Bu alan. Son burası. Köpekler gördünüz zaten köpekler.
Ha, çıktı diğeri valla.
Gerçi hayvan ku, kuyruğu getir.
Bakın böyle.
Kuyruğu getir. Kuyruğu getir.
Kuyruk değil o.
Yalancı üç dört beş üç yüz elli
Şimdi arkadaşlar burası. Bursa'ya geldik arkadaşlar burası. Şimdi bakın bakın, bakın arkadaşlar. Böyle böyle. Böyle. Tamam. Sandık. Bakın sulara bakın be. Çok güzel.
Arkadaşlar ben de Ömer'in halasıyım. Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Şimdi gidelim. Şöyle bakın burası. Burası böyle.
Bence beyaz.
Burada böyle atlar böyle bir şey var.
Bence beyaz.
Ben okuyamıyorum. Şimdi gidelim şöyle. Size şey göstereceğim, gelin. Şimdi arkadaşlar şuradan gideceğiz bakın. Bakın bakın bakın. Bakın böyle böyle gördünüz ceylan. Ceylan'ı gördünüz. Oysa ce ceylan da o. Şimdi çıkalım.
Hayvanat bahçeleri falan.
Ya ben bak. Şimdi çıkalım. Atlı karınca da var burada. Atlı karınca da var. Bir tanesi çok pahalı. Bir tane bilet almak için çok pahalı. Bak bu, buraya bakın, çok güzel burası. Salıncağa bakın. Dev gibi resmen. Dev gibi, dev dev. Arkadaşlar bakın. Bak burası da yemek masası. Şimdi bir geliyoruz.
Burada mı gideceğiz?
Konuşa konuşa çocuğun sonunda.
Şimdi gidelim. Şimdi arkadaşlar az önce bir şey gö gösterdim şuraya bakın. Bu böyle. Dondurmacı var burada. Böyle. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Siz de buraya gelin ama çok uzak. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olun. Kılmaya etmeyin arkadaşlar. Demiş beş bin like beş bin. Neyse buraya kadar izleyenler bunları yapmayı unutmayın. Buraya bakın, burası böyle kümes gibi.
Biz her şeyi yedik içtik, ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz evet.
Şey yavrum.
Arkadaşlar gidelim şöyle. Ay. Arkadaşlar bakın yemek masası. Arkadaşlar yemek masası. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sonra gidelim gidelim gidelim. Oo. Dondurmacıya bakın arkadaşlar. Don bakın dondurmalara. Dondurmaları gördünüz. Şimdi ilerleyelim. Tekrardan ilerleyelim şöyle.
Valla orası bak video çık.
Sus sus sus. Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Bana, bana bu sefer önde oturacağım. Arkada çok.
Şimdi arkadaşlar şimdi geliyoruz.
Oturamıyorum. O bende.
Şöyle sen şimdi.
Öne oturacağım ben, bana ne?
Tamam öyle oturayım ben ya. Arkaya mı oturacağım sanki? Şimdi. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sizin sizin çok teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.